Evet, değerli Art TV izleyenler, bugün 20 Temmuz 2021 Salı ve Milliyet Gazetesi'nin verdiği bu arkeoloji ilavesini tetkik etmeye devam ediyoruz. Şimdi en son Stratonikeia şehrini konu alan makaleyi okuduk. Şimdi sayfayı çevirdim. 24. sayfada bir arkeoloğun hikayesi var. Yani inceleme nesnesi değil, o inceleme nesnesinin faillerinden biri olan bir insanın portresi çizilmiş. Halet Çambel toprağın altında üstünde aydınlattı. Türkiye'nin ilk kadın arkeologlarından Halet Çambel, insanı doğayla, bilimi halkla, eğitimi yaşamla, geçmişi gelecekle buluşturarak toplumsal aydınlanmada önemli bir kilometre taşı oldu diyor ve burada hayatından ve kariyerinden şöyle bir bahsediyor. Halet Çambel askeri ateşe olan babasının görev yeri Berlin'de 27 Ağustos 1916'da doğmuştur diyor. 1924'te ailesi yurda dönünce ortaokul ve lise Arnavutköy Amerikan Kız Koleji'ne devam eder. Çok yönlü ve başarılı bir öğrencidir. Yüzme, kürek, okçuluk ve eskrim sporlarıyla ilgilenir. Sanat tarihi derslerinde sınıfça gidilen geziler ise ona adını dünyaya duyuracağı pencereyi aralar. Özgür ruhu sanata, tarihe, kültüre duyduğu merakın doğayla ve insanla bütünleşme arzusunun karşılığını arkeolojide bulur. Lise öğreniminin ardından Fransız hükümetinin bursuyla 1935'te Sorbonne Üniversitesi'nde arkeoloji eğitimine başlar. İlk kazı deneyimini yaz tatilinde Alacahöyük'te kazanır. Atatürk'ün isteği üzerine 1936 Berlin Olimpiyatlarında Türkiye'yi eskrim dalında temsil eden Halet Çambel, Suat Fetgeri Aşeni ile birlikte olimpiyatlara katılan ilk Türk kadın unvanını alır. 1938 yazında Malatya Aslantepe, 1939 yazında Yazılıkaya Midas kazısına katılır. 1940'ta İstanbul Üniversitesi'nde Alman arkeolog Profesör Doktor Helmut Theodor Bossert'in asistanlık teklifini kabul eder. Aynı yıl gazeteci Nail Çakırhan ile evlenir. Doktorasını 1944'te, doçentliğini ise 1947'de tamamlar.
Bossert başkanlığında Karatepe'de başlayan kazıda yer alır. Yanı sıra Yazılıkaya Midas kazısını ve Fikirtepe kazısını sürdürür. 1952'den sonra ise Karatepe kazılarının başkanlığını devralır. 1960'ta profesör olan Çambel, 27 Mayıs 1960 ihtilali sonrası 147'ler listesine girerek üniversiteden ihraç edilir. Karara aldırmaz, Karatepe'de çalışmaları devam eder. 2 yıl sonra üniversitedeki görevine döner, Prehistorya kürsüsünü kurar. 1964 yılında Robert J. Braidwood ile başladığı Çayönü kazısı arkeoloji dünyasının ezberini bozar. Çünkü Çayönü o zamana kadar savunulan görüşün aksine <clears throat> Anadolu'daki tarihi Neolitik döneme kadar götürür. Madenin kullanımının çanak çömlekten önce olduğunu ortaya koyan bu höyük, çanak çömleksiz Neolitik çağı en iyi yansıtan örneklerden biridir. Keban Barajı alanında su altında kalacak tarihi varlıkları kendine dert eder, bir proje geliştirir. Alan taraması sonucu Türkiye'nin ilk kurtarma kazıları gerçekleştirilir. Keban alanında 22 höyükte, ardından Karakaya ve Atatürk Barajları alanında 34 höyükteki kültür varlıkları kurtarılır. 1984'te emekli olunca kenara çekilip oturmaz, Karatepe ve Çayönü'ndeki çalışmalarına devam eder. Çambel, arkeolojinin birçok bilimle çalışarak insanı ve kültürü anlama çabası olduğunu savunmuş, Türkiye'de arkeometri ünitesinin kurulmasına ön ayak olmuştur. Almanca, Fransızca, Hititçe, İbranice ve Akadça dillerine hakimdir. Arkeolojiye, akademiye, kültür ve çevre bilimlerine büyük katkılar yapmış, gün yüzüne çıkardıklarıyla uygarlık mirasını binlerce eser kazandırmıştır. Konuşmalarında sıklıkla her şeyi Atatürk'e borçlu olduğu vurgusu yapan Çambel, Cumhuriyet ilkelerine sahiplenen tutumuyla çağın önde gelen fikirleri, topluma adanmış yaşamı ve son nefesine kadar sürdürdüğü aydın kişiliğiyle yıkılmaz bir anıta dönüşmüştür. Çambel'e göre eğitim yaşamın içindedir. Kitaplara, sınıflara sıkıştırılan akademiyi ve akademisyenliği reddeder. Hocası Bossert ile Anadolu'da Hitit uygarlığının izlerini sürer. 1946'da Kayseri'de Adana araştırmaları sırasında Yörüklerden Ceyhan Nehri kıyısında Karatepe'de yazılı taşlar olduğunu öğrenirler. Önce Adana'ya, oradan Kadirli'ye gelirler. Mevsim kış, aylardan Şubat'tır. Kadirli Karatepe arasında yol yoktur. Belli belirsiz bir patika vardır. Yılanların, vahşi hayvanların kol gezdiği geçit vermez ormanlık bir alan. At sırtında saatler süren yolculuk sonunda Karatepe'ye ulaşırlar. Gerçekten de otların arasında devrilmiş bir aslan heykeli ve kabartma taşlar bulurlar. Örnekler alınır, fotoğraflar çekilir. İnceleme sonunda eserler geç Hitit dönemine, yani M.Ö. 800 yılına tarihlenir. 1947 Eylül ayında alanda kazılar başlar. Eserler parça parça gün yüzüne çıkar. Burası Hitit Krallığı'nın bir uç kalesidir. Asurların saldırılarında yıkılıp yok olmuştur.
Buluntular iki dillidir. Hitit hiyeroglifi ve Fenike alfabesi bir arada kullanılmıştır. Fenike yazısı tercüme edilebildiği için Hitit resim yazısı da ilk kez çözülür. Bu keşif Boğazköy'den çıkan Hitit kitabelerinin de kilidini açar, tarih yeniden yazılır. Boğazköy'deki antik kentin Hititlerin başkenti Hattuşaş olduğu, M.Ö. 2000 yılının başlarında Anadolu'nun ilk uygarlığının burada kurulduğu kesinleşir. Bütün dünyayı heyecanlandıran kazının başkanı Bossert eserlerin önemli olanlarının müzelerde sergilenmesini, kazının da bitirilmesini önerir. Ancak Çambel karşıdır. 1952'de kazı başkanlığını devralması hem bölge için hem Türk arkeolojisi için bir dönüm noktası olacaktır. Dünyada yeni olan ve o zamana kadar Türkiye'de görülmemiş bir uygulamayı, eserleri yerinde onarma ve doğal çevresi içerisinde sergilemeyi kafasına koyar. Ne bir ödeneği ne bir devlet desteği vardır. Cumhuriyet'in o yıllarda yetişmiş bir restoratörü dahi yoktur. Roma Merkezi Restorasyon Enstitüsü'nü bir restoratör göndermeleri konusunda ikna eder. Bazalt taşlarından oluşan binlerce buluntu, kırık dökük parçalar eksiktir. Çambel köylülerle birlikte 13 yıl boyunca dağlarda, yamaçlarda, otların, çalıların arasında bazalt parçaları arar. Topladığı taşlarla İtalyan restoratörlerle birlikte heykelleri ve kabartmaları ilmek ilmek örer. Bu sayede eserlerin sayısını iki katına çıkarır. Eşi Nail Çakırhan'la birlikte inşaat kitapları okuyarak beton dökmeyi öğrenir. Türkiye'nin ilk çıplak beton uygulaması ve eserleri koruyucu çatıyı yapar. Türkiye'nin ilk açık hava müzesi Karatepe Aslantaş böylece dünya kültür mirasına kazandırılır. Karatepe'de iş bunlarla bitmez. Çambel yerinde korumanın ancak bölge insanının bilinçlenmesi ve kültürel mirası sahiplenmesiyle mümkün olduğunu bilir. <clears throat> Köy enstitüleri felsefesini Karatepe'de hayata geçirir. Dünya standartlarında bilim yaparken halkla bütünleşmeyi başarmış, ayağında çarık, at sırtında dolaşan, Karatepe'nin her derdine koşan Halet Bacı olmuştur. Köylü de bir dediğini ikiletmeyecek kadar ona vefa duymaktadır. Ormana zarar veren keçi yerine koyun beslemeye başlarlar. Eline baltayı alan ormana girmeyi bırakır, kestikleri her ağaç, düşürdükleri her taş, ürküttükleri her kuş için Halet Bacı'ya hesap verirler. Çambel'in girişimleriyle Karatepe Türkiye'nin ilk milli parkı ilan edilir. Açılan yaz okulunda kazı ekibi çocuklara okuma yazma öğretir, diğer yandan el birliğiyle okul yapımına girişilir. Ahşap doğrama ve işleme, demircilik, kilim atölyeleri ve kurulur, köylüler geçimlerini sağlayacakları birer meslek edinir. Çambel dokunan kilimleri bizzat İstanbul'a, Ankara'ya götürüp satar. Sonra kurulan kooperatif ve yurt dışına ihraç başlar. İlaç firmalarından topladığı sağlık malzemeleriyle bir sağlık istasyonu dahi kurar. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir dağ başında inanılması zor bir düşü gerçek kılan Çambel, ömrünü adadığı Karatepe'de yılın bazı dönemlerinde yaşamayı sürdürür ta ki 95'inde ayağı kırılıncaya kadar. İstanbul'da 12 Ocak 2014'te 98 yaşında hayata gözlerini yuman Çambel'in ışığı yeni nesillere ilham vermeye devam edecektir.
Dünya Miras Listesi'nin önemi. 1957 yapımı klasik film Altın Heykel, Boy on a Dolphin, bir Yunan adasında bulunan tarihi eserin kaderinin ne olacağını merkeze alarak etik pusulasını doğru yerde tutuyormuş. Tarihi eserlerin ait olduğu yer neresidir? Daha çok insanın tarihin şahitleri olacağı ve kalıcılık sunan müzeler yanıtının imtiyazlı bir grubun görebileceği özel koleksiyonlara tercih edileceği açık. 1957 yapımı romantik macera filmi Altın Heykel, Boy on a Dolphin, bu ikilemi, yani tarihi eser kaçakçılığı ile eserin müzede sergilenmesi seçeneklerini romantik bir ikilemin merkezi haline getiriyor. Boy on a Dolphin ismini bu ikileme sebep olan tarihi eserden alıyor. Filmde Sophia Loren'in canlandırdığı Phaedra sonradan Leonard Cohen'in adası olarak ünlenecek Hydra'da yaşayan yoksul bir dalıcı ve geçimini dalıp sünger çıkararak sağlıyor. Bir gün Ege Denizi'nin derinliklerinden bir çocuğun Yunus'un üzerinde olduğu tarihi bir heykel çıkarıyor. 2000 yıl öncesine ait bu heykel Hydra'da sevinçle karşılanıyor ve Phaedra'nın yolunun iki adamla kesişmesine neden oluyor. Bu iki adam arkeolojik buluntuların karanlık ve aydınlık iki yönünü temsil ediyormuş. Şimdi burada bunlardan bahsediyor da şu haritada niye hiçbir ada yok? Yani şimdi ona bakacağım şimdi. Acaba o adalar sıcaktan <laughs> buharlaştı mı acaba? Şimdi böyle bir adadan çıkmış o da. Bu adanın şeyi belli değil. Yani mitolojik bir yerden çıkmış o. Alan Ladd'in canlandırdığı Doktor James Calder heykeli Yunan yetkililere teslim edecek ve müzedeki yerini almasını sağlayacak dürüst bir arkeolog. Clifton Webb'in canlandırdığı Victor Parmala ise tarihi eser kaçakçılığı yapan bir sanat meraklısı. Bu iki adam Phaedra'yı kendi yollarını seçmeye ikna etmeye çalışıyorlar.
Bu arada romantik olarak da aklını karıştırıyorlar. Kıt kanaat geçinen Phaedra'ya kaçakçılıktan elde edeceği gelir hoş gelse ve kardeşi Nico'nun geleceğini düşünse de ada halkının tarihlerine ait bu parçadan gurur duyması, onu da eninde sonunda hangi tarafa bağlılık göstereceğinin ipuçlarını sunuyor. Yunus'a binen çocuk heykeline ne olacağı üzerinden Phaedra'nın kalbini hangi adama vereceği konusunun paralel ilerlediği film Jean Negulesco'nun imzasını taşıyor. Kara filmlerle tanınan bu tecrübeli yönetmen, bu filmde de kullandığı sinemaskop formatının en büyük ustalarından biri olarak bilinir. Romanya'dan Hollywood'a gelen birçok filme imza atan yönetmenin önceki filmler arasında 1948 yapımı Johnny Belinda ve 1953 tarihli Titanic faciası da var. Ivan Moffat ve Dwight Taylor tarafından senaryolaştırılan Altın Heykel, David Devine'in aynı adlı 1955 tarihli romanının sinema uyarlaması. Film bazı ilklere sahne olmuş. Efsane oyuncu Sophia Loren'in ilk İngilizce filmiymiş. Aynı zamanda Yunanistan'da çekilmiş ilk Hollywood filmi. Daha önce film çekilmemiş olmasına rağmen Yunanistan'daki yapım sürecinin rahat geçmesi zamanında konuşulmuş. Gösterime girdiği dönemde oldukça dikkat çeken ve Amerikan sinemasının değerleri arasında yer alan bu film o yılki Akademi Ödülleri'nin özgün film müziği dalında aday olup kazandı. Arkeolojide sıklıkla karşılaşılan tarihi eserin kaderi ne olacak sorusunu merkeze alan film, etik pusulasını doğru yerde tutuyor. Ancak bir sonraki eseri almak için filmin sonunda Monte Carlo'ya doğru yola çıkan Parmaliler de az sayıda değil. Bu arada bu sünger teması hakikaten bu mavicilerin çok sevdiği temalardan birisiydi biliyorsunuz. Halikarnas balıkçısının. Cevat Şakir Kabaağaç'ın da sık sık mıncıkladığı bir konu. Şimdi sünger. Demek ki bu sünger teması bunda da var. Ve hakikaten 30. sayfada arkeoloji eki bu sünger vurgusuyla vurgunaya değil, sünger vurgusuyla bitiyor.